Kuruluş Osman dizisi, sadece bir kahramanlık anlatısı değil, aynı zamanda strateji, siyaset ve insan doğasının derinliklerine inen bir yapıya sahip. Osman Bey'in her aldığı karar, sadece kendisini değil, obasını, ailesini ve devletin geleceğini etkiliyor. Peki, Osman Bey'in önündeki bu büyük karar ne olabilir? Gelecek bölümde bizleri hangi olaylar bekliyor olabilir? Son bölümlerde Osman Bey'in, beyliğini devlet haline getirme yolunda çok kritik adımlar attığını gördük. Moğollar, Bizans, hatta içeriden gelen ihanetlerle mücadele eden Osman Bey, artık sadece bir oba beyi değil, büyük bir lider olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Bu noktada, yeni bölümde Osman Bey'in nasıl bir strateji izleyeceği merak konusu. Acaba onu yeni bir ittifakın içinde mi göreceğiz? Yoksa sert ve kararlı bir duruş sergileyerek düşmanlarını tamamen bertaraf etmeye mi çalışacak? Bir lider, ne zaman müzakere etmeli, ne zaman savaş yolunu seçmeli? Osman Bey'in bu konudaki tercihleri, tarihsel açıdan da nasıl yorumlanabilir? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dizi boyunca Osman Bey'in düşmanları ikiye ayrıldı. Dış düşmanlar ve iç düşmanlar. Bizans ve Moğollar gibi doğrudan karşısında duran güçler varken, bir de kendi içinden çıkan hainler ve fırsatçılar var. Gelecek bölümde Osman Bey'in en büyük mücadelesinin içeriden mi, yoksa dışarıdan mı geleceği oldukça önemli. Özellikle imparatorluk yanlısı Bizans komutanlarının yeni hamleleri Osman Bey'in dengelerini sarsabilir. Belki de bir Bizans casusunun obaya sızdığını görebiliriz. Ya da Moğol tehlikesi yeniden mi yükselecek? Ayrıca Turgut Bey'in pozisyonu ne olacak? Osman Bey ile aynı safta mı, yoksa farklı bir planı mı var? Yeni bölümde bu konu netlik kazanabilir. Turgut Bey'in Osman Bey ile aynı hedefe yürüdüğünü görsek de, onun daha bağımsız bir liderlik arzusu taşıdığına dair bazı işaretler var. Üçüncü Osman Bey'in aile içi dengeleri, Bala Hatun ve Malhun Hatun'un rolü. Osman Bey'in hanedanını güçlendirmek için attığı adımlar sadece siyasi değil, aynı zamanda aile içi dengeleri de doğrudan etkiliyor. Özellikle Bala Hatun ve Malhun Hatun arasındaki ilişki, Osman Bey'in kararlarını nasıl şekillendiriyor? Geçmiş bölümlerde gördüğümüz gibi, her iki hatun da Osman Bey'in yanında güçlü bir destek sunuyor. Ancak gelecek bölümde aile içindeki dengelerin farklı bir yöne evrildiğini görebilir miyiz? Bala Hatun, Osman Bey'in manevi desteği ve yol arkadaşı olarak güçlü bir karakter sergiliyor. Diğer yandan, Malhun Hatun ise siyasi bağlantıları ve savaşçı ruhuyla ön plana çıkıyor. Osman Bey'in devletleşme sürecinde bu iki güçlü kadının etkisini daha fazla hissedeceğimiz bir bölüm bizleri bekliyor olabilir. Peki Osman Bey, büyük kararını alırken hanedan içindeki dengeleri nasıl koruyacak? Geçmiş bölümlerde bazen hanedan içi çekişmelerin Osman Bey'in hareket alanını daralttığını gördük. Gelecek bölümde bu durum derinleşebilir mi? Osman Bey'in en büyük hedefi, devletini güçlendirmek ve topraklarını genişletmek. Ancak bu yolda kimi zaman savaş, kimi zaman diplomasi devreye giriyor. Son bölümlerde Osman Bey'in hem Bizans'a karşı hem de Moğollara karşı denge politikasını başarıyla yürüttüğünü gördük. Peki gelecek bölümde bu dengeler değişecek mi?
Bizans tarafında büyük bir hazırlık olduğunu tahmin etmek zor değil. İmparator, Osman Bey'in yükselişini durdurmak için nasıl bir adım atacak? Acaba Osman Bey'i zor durumda bırakacak bir pusu mu hazırlanıyor? Yoksa bu bölümde bir barış girişimi mi gündeme gelecek? Biliyorsunuz ki Osman Bey, bazen düşmanlarını askeri güçle, bazen de zekice hamlelerle alt ediyor. Sizce bu kez hangi yolu seçecek? Savaş mı, yoksa diplomasi mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Osman Bey'in yolculuğunda en büyük sınavlardan biri, dost görünen düşmanlarla mücadele etmek oldu. Dizi boyunca onun en güvendiği kişiler arasında bile zaman zaman ihanet gördü. Peki, gelecek bölümde Osman Bey'in yakın çevresinde bir ihanetinin izlerini görebilir miyiz? Son bölümlerde beyler arasındaki çekişmeler ve bazı beylerin Osman Bey'in otoritesini sorgulayan tavırları dikkat çekmeye başladı. Bu durum, Osman Bey'in sadece dış düşmanlarla değil, içeride de önemli bir mücadele vermesi gerektiğini gösteriyor. Yeni bölümde bu çekişmelerin artmasını ve Osman Bey'i zor durumda bırakmasını bekleyebiliriz. Özellikle Moğollar ve Bizans, Osman Bey'in çevresine adamlarını sokarak içeriden çökertmeye mi çalışıyor? Daha önce benzer girişimlere tanık oldu. Yeni bölümde, Osman Bey'in yanında olduğunu düşündüğümüz biri aslında bir casus olabilir mi? Bu noktada en büyük şüpheli kim? Sizce Osman Bey'in en yakınındaki isimlerden biri ihanet edecek mi? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Osman Bey bugüne kadar birçok ittifak kurdu ama bazıları uzun vadeli olmadı. Gelecek bölümde yeni bir ittifakın kapıda olduğunu görebilir miyiz? Özellikle Moğol ve Bizans tehdidine karşı Osman Bey'in farklı bir beylikle ya da eski bir düşmanıyla işbirliği yapması mümkün mü? Daha önce Turgut Bey gibi isimlerle ilişkilerinin zaman içinde nasıl değiştiğini gördük. Şimdi yeni bir müttefik Osman Bey'in saflarına katılabilir mi? Belki de bir Bizans tekfuru, Osman Bey'e düşman olmak yerine onunla işbirliği yapmayı seçecek. Böyle bir hamle, dengeleri tamamen değiştirebilir ve dizinin ilerleyişine farklı bir yön kazandırabilir. Ancak Osman Bey böyle bir teklifi kabul eder mi? yedinci Osman Bey'in stratejisi, saldırı mı, savunma mı? Osman Bey'in en büyük özelliklerinden biri sadece savaşçı değil, aynı zamanda usta bir stratejist olmasıdır. Geçmişte birçok kez rakiplerini zekice hamlelerle alt etti. Peki, gelecek bölümde Osman Bey hangi stratejiyi tercih edecek? Elimizde birkaç olasılık var. Osman Bey, düşmanlarının hamlesini beklemeden önleyici bir saldırı yapabilir mi? Daha önce İnegöl Kalesi'ni alırken benzer bir taktik uygulamıştı. Savunma stratejisi mi izleyecek? Yani düşmanlarının hamlelerini görüp en doğru zamanda karşılık mı verecek? Yoksa hem savaş hem de diplomasiyle düşmanlarını birbirine mi düşürecek? Bu noktada Alaeddin Bey ve Orhan Bey'in de stratejik rolü büyük. Osman Bey'in oğulları, babalarının izinden giderek nasıl bir katkı sunacak? Osman Bey, onları bir sefere mi gönderecek, yoksa obada mı tutacak? Sizce Osman Bey bu kez nasıl bir hamle yapmalı?
Yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Osman Bey, bir beylikten devlete dönüşüm sürecini hızlandırmaya devam ediyor. Peki, gelecek bölümde Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna dair daha güçlü ipuçları alabilir miyiz? Dizinin ilerleyen bölümlerinde Osman Bey'in adalet anlayışı, teşkilatlanma çabaları ve yeni fetih politikaları daha da netleşecek. Ancak ilk Osmanlı teşkilatlarının nasıl kurulduğunu bu bölümde görebilir miyiz? Bazı tarihçilere göre, Osman Bey'in devletleşme sürecinde attığı en büyük adımlardan biri, ilk para bastırmak, bağımsız kadılar atamak ve kendi yönetim sistemini oluşturmak olmuş. Bu adımların dizide işlenmesi mümkün. Sizce gelecek bölümde Osmanlı Devleti'nin temellerinin atıldığını daha net görebilecek miyiz? Yoksa bu süreç daha yavaş mı ilerleyecek? Osman Bey'in hayatındaki en önemli unsurlardan biri ailesi ve onların içindeki dengeler. Malhun Hatun ve Bala Hatun'un yanı sıra Orhan Bey ve Alaeddin Bey'in de giderek daha fazla sahneye çıktığını görüyoruz. Yeni bölümde Osman Bey'in ailesi içinde hangi gelişmeler yaşanabilir? Malhun Hatun ve Bala Hatun'un farklı bakış açıları bir kez daha karşı karşıya gelebilir mi? Daha önce de Osman Bey'in kararları konusunda farklı düşündüklerini görmüş. Peki yeni bölümde bu gerilim daha da artabilir mi? Orhan Bey ve Alaeddin Bey, gelecekte Osmanlı'yı yönetecek isimler. Peki bu bölümde onların karakter gelişimine dair yeni ipuçları alabilir miyiz? Osman Bey'in hangi oğluna daha fazla sorumluluk vereceği merak konusu. Orhan Bey savaşçı yönüyle mi ön plana çıkacak, yoksa Alaeddin Bey yönetici vasfıyla mı dikkat çekecek? Sizce Osman Bey, oğullarını nasıl bir role yönlendirmeli? Yoksa aralarındaki rekabet ileride bir çatışmaya dönüşebilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Dizinin son bölümlerine yaklaştıkça büyük bir savaşın ayak seslerini duyuyor. Osman Bey'in en büyük düşmanları giderek daha cesur hamleler yapıyor. Peki, gelecek bölümde büyük bir savaşın temelleri atılacak mı? Moğollar, Bizans ve diğer düşmanlar Osman Bey'e karşı birleşebilir mi? Eğer böyle bir senaryo gerçekleşirse, Osman Bey'in nasıl bir strateji izleyeceğini tahmin edebilir miyiz?